Eskişehir Haber 26'dan herkese iyi akşamlar. Bugünkü canlı yayınımıza da devam ediyoruz. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Aday Adayı Ebru Sungar. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Aslı Hanım.
Tabii ki Eskişehir sizi tanıyor. Burada bilinen bir insansınız ama bilmeyen izleyicilerimiz için de Ebru Sungar kimdir? Böyle başlayalım kendinizi tanıtarak.
Evet, Ebru Sungar kimdir'e gelmeden önce sizin aracılığınızla tüm Eskişehirlilerin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Dilerim ki azla değil, bollukla yetinen sofralar olsun. Kimsenin aç kalmadığı, bir kuru pideye, bir kase çorbaya mahkum edilmediği, bolluk bereketlik içerisinde sofraların olacağı Ramazanlar diliyorum. Ebru Sungar kimdir? 1974 Ankara doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimlerimi babamın mesleği dolayısıyla aslında çok farklı illerde tamamladım. 12 şehirde yaşadım. Bilecik Ertuğrul Gazi Lisesi mezunuyum. Daha sonra 1996 yılında Uludağ Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor bölümünden mezun oldum ve aynı yıl öğretmen olarak atandım. 1997 yılında Eskişehir'de öğretmenliğe Muttalip Atatürk İlköğretim Okulu'nda başladım. Daha sonra Battal Gazi Ortaokulu, Süleyman Çakır Lisesi'nde 13 yılımı geçirdikten sonra Ahmet Kanatlı Anadolu Lisesi'nde 4 yıl çalıştım. Bu arada 2011 yılında sendikal mücadelem başladı. 2011'de aktif olarak sendikacılığa il temsilciliği, Eskişehir Eğitim İş İl Temsilcisi oldum. Daha sonra bir yıl içerisinde şube sayısına getiren bir yönetim kuruluna başkanlık yaptım. Bir dönem, iki dönem daha şube başkanı olarak çalıştıktan sonra Eğitim İş'in bir olağanüstü genel kurulunda Ankara'da genel merkez yöneticiliği, genel basın yayın sekreterliği yaptım. Bu dönemi tamamladıktan sonra bir olağan genel kurulda 5. dönemde de genel sekreter olarak 2 dönem genel merkez yöneticiliğimi tamamladıktan sonra Eskişehir'e döndüm. Ancak aktif sendikal hayatım bir yıldır yine devam ediyor. Eğitim İş Genel Merkez'in Genel Örgütlenme Komisyonu'nda aktif olarak yine saha çalışmalarına devam ettim. Bu dönem içerisinde Eskişehir Odunpazarı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Halk Eğitim Merkezi'nde en son olarak görevlendirme çalıştım. Yine 2000 yılında Anadolu Üniversitesi'nde de yine spor yöneticiliği alanında yüksek lisansımı tamamladım diyebilirim.
Aslında altyapınız sendikacılıktan geldiği için insanların sorunlarında da hakimsiniz. Milletvekili aday adaylığı süreci nasıl hani kafanızda oluştu ve ne size bunu teşvik etti? Aslında onu da öğrenmek isterim.
Tabii ki aslında sendikal çalışma bizim devlet memurlarının siyaset yapma hakkı yok. Ama biz bunu Eğitim İş Sendikası olarak kuvvetle memurların, devlet memurlarının da siyaset yapma hakkını savunuyoruz. Aslında bir yerde de siyasetin tam da merkezindeyiz. Biz mesleki hak ve özgürlüklerimizi savunmak, Cumhuriyet eğitiminin eğitimiyle hesaplaşma süreçleri, mesleki hak ve özgürlüklerimizin kısıtlanması, bu noktada emek sömürüsü, en çok da emek sömürüsü üzerinden biz sendikal mücadeleyi büyütmeye başladık. Bu anlamda yine halkın içerisinden, emek mücadelesinden, yine kadının emeği üzerinden, siyaset üzerinden, çocuklarımızın özgür ve aydınlık geleceği mücadelesi aslında tam da şu anda benim Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde siyasete ve milletvekili aday adayı olma mücadelemin en temel zeminini oluşturuyor. 20 yıldır çünkü AKP iktidarının gerçekten bu baskıcı politikalarına karşı bir devlet memuru olarak, bir cumhuriyet öğretmeni olarak mücadele vermenin ne demek olduğunu siz de ve çok değerli Eskişehirler'de çok iyi anlayabilirler. Buradan doğru aslında milletvekilliğinin bir meslek değil, bir görev olduğunu, bunun bir duruş olduğunu ve bu yönde de mücadeleyi, kararlı mücadeleyi sonuna kadar büyütmek ve devam etmek adına milletvekili aday adayı oldum.
Aslında Türkiye'de pek çok sendikal hak konusunda hani olumsuzluklar yaşanıyor, elde etme, ulaşma hakkı. Sizce gerçekten nelerden mahrum kaldık, neler engellendi, insanların ne noktalarda önü kesildiğini düşünüyorsunuz?
Fikir özgürlüğü her şeyden önce insanların yaşadığı durumla ilgili yaşanan gündeme dair mutlaka söyleyeceği birkaç cümle sözü olmalı gerektiğini düşünüyorum. Fikir özgürlüğü, insanlar kendilerini ifade edebilirler. Sonra emek cephesi, itibarsızlaştırma, ötekileştirme politikaları, yani kendinden olmayanı direkt öteki ilan eden ve birlik beraberliği bozan, nefreti içselleştiren, sevgiden uzaklaştıran bir yapıya büründü. Bu da emek cephesinde de ama şöyle bir hani sendikal hak ve özgürlüklerimiz aslında var ama bir yerde de yok. Çünkü ciddi anlamda AKP iktidarı iktidara geldiğinden itibaren baskıcı bir politika izledi bütün kamu kurumlarında. Ve önce en çok da öğretmenlik mesleği. Çünkü bizim mesleğimiz, öğretmenlik mesleği direkt hayata dokunan bir meslek. Aslında bir ülkeyi savunmanın en güçlü yönü eğitimdir. Çünkü ülkenin siyasetine baktığınız zaman, hizmetlerine baktığınız zaman temel yapısında hep bir eğitimin olmayışını, eğitimin eksikliğini olduğunu görüyorsunuz. İşte bu da bizim aslında en güçlü yönümüz, hem mesleki onurumuz, hem ülkenin cehaletle olan en büyük savaşın yine eğitimle üstesinden gelineceği, adil eşit bir toplum, hak, hukuk ve adaletin herkese eşit şekilde işleyeceği bir zeminin en temel unsurunun eğitim olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru.
<laughs>
Peki siyasete kadın olma kavramına gelirsek bir kadın olarak, kadın bir temsilci olarak nasıl görüyorsunuz siyasetteki durumu?
Evet. Bir kere kadının duruşunun siyasette tüm kadınlar için hangi siyasi görüş olursa olsun çok onurlu ve çok doğru olduğunu aslında düşünüyorum. Mutlaka siyasette kadın olmalı. Hani derler ya, Beşiği sallayan kadın dünyayı da sallar ve geçen günlerde Sayın Genel Başkanımız ve 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu kadınlar omuz omuza verirse arasında hiç kimse sızamaz dedi. Bu dayanışmayı da çok güçlü buluyorum. Kadınlar kendi gücüne inanırsa, organizasyon becerisine inanırsa aslında kendi gücüne, karşısında hiçbir güç duramayacak. Çünkü örgütlü topluma inanmış kadın, özellikle örgütlü mücadeleye inanmış kadınlar çok güçlü örneklerinde görüyoruz. Türkiye'de ne yazık ki kadının ikinciliği üzerinden bir siyaset yapılıyor. Kadın kavramı hep önce erkekler sonra kadınlar. Çünkü kadınların normal hayatı içerisinde, kendi hayatlarının içerisinde bir hem anne olma sorumluluğu, hem evinde hem yaşlısına hem kardeşine hem çocuğuna bakma sorumluluğu, hem de çalışan kadın olma sorumluluğu onu ne yazık ki siyasetten bir nebze de olsa geri düşürebiliyor. Ama burada yüreği cesur kadınlar tıpkı kurtuluş mücadelesindeki gibi, işte cepheye mermi taşıyan kadın, yaraları saran kadın, aş pişiren kadın örneklerini kurtuluş mücadelemizde çok fazla görüyoruz. Ve kurtuluş mücadelesi demişken bugün tam da bu mücadelenin kilit zaferlerinden 2. İnönü Muharebesi'nin 102. yılını biz bugün İnönü'de, Cumhuriyet Meydanı'nda Cumhuriyet Halk Partililer olarak kutladık, oradaydık. Bu vesileyle Mustafa Kemal Atatürk'ü, İsmet İnönü'yü ve bu vatan için can siperhane savaşmış, hayatlarını ödemiş ve bu toprağı vatan yapan aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle ve büyük bir minnetle anıyorum.
Ne güzel konuştunuz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi biraz seçim sürecine gelebiliriz.
Tabii ki.
Öncelikle neden Cumhuriyet Halk Partisi demek isterim. Sonra da Eskişehir için hani hem merkez ilçelerde hem de kırsalda bir sürü yere gittiniz, bir sürü yere dolaştınız. Nedir karşılaştığınız sorunlar? Nelerle, hangi çözümlerle gelmeyi düşünüyor Ebru Sungar? Biraz da bundan bahsedebiliriz.
Tabii ki. Öncelikle neden Cumhuriyet Halk Partisi? Çünkü Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ve bir cumhuriyet öğretmeni olarak onun kurduğu, onun ilkelerinin ve ülkenin gerçekten cumhuriyet değerlerinin temellerinin atıldığı Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha halkçı bir parti olduğu için ve benim yaşam anlayışımı, benim insan olma özelliğimi, benim eğitimci olma özelliğimi ve benim yurttaş olma özelliğimi ve bize kurtuluş mücadelesi kuşağının bize bıraktığı yaşanabilir Türkiye mücadelesini bizden sonra kuşaklara da ve çocuklarımıza ve gençlerimize de aynı yaşanabilir bir Türkiye özlemiyle ve onlara bırakma sorumluluğuyla Cumhuriyet Halk Partisi zaten tek parti seçeneğimdir. Başka bir alternatif olması benim için düşünülmezdi. Bu vesileyle aday adaylığımızı ve bu görev ve sorumlulukla açıkladıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığımız bizlere 29 aday adayı arkadaşımıza bir program dahilinde ilçe ve köy ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Bu vesileyle Ramazan olma dolayısıyla da aslında Eskişehir halkının daha çok böyle evlerinde istirahatle geçirdiği zamanlar, ilçeler birazcık boş ama pazar yerlerinde bu vesileyle birkaç halkımızla bir araya gelmeye çalıştık. Tabii ki tablo hiç iç açıcı değil. Çünkü zaten ülkenin en can alıcı damarı noktası ekonomi. Ekonomi anlamda pazar yerinde gezdiğimiz zaman pazar arabalarının boş olduğunu, ellerindeki pazar filelerinin boş olduğunu, insanların bütün pazar yerine dolaşıp en ucuzunu aradığını görmek gerçekten hepimizi çok çok üzüyor ve etkiliyor. Bu anlamda da çok ciddi bir yoksulluğa isyan çok büyük bir şekilde var. Hani bir bakıyorsunuz 10 liradan aşağı hiçbir şey yok pazarda. Soğanın kilosu Mahmudiye pazarındaydık 3 gün önce. Mahmudiye pazarında 12 liraydı. Bir gün sonra Çifteler pazarına gittik. Soğan birden zamlanmış 20 lira. Markete girdim. Aynı günün akşamı 25 liraydı. Şimdi bu ülkede evlerimize, herkesin evine et zaten görmek ayda bir belki insanlar et alabiliyorlar. Tavuk girmeyebilir, balık girmeyebilir ama soğan bir kere her eve girmek zorunda. Çünkü soğansız yemek pişmiyor. Şimdi vatandaş 20 liraya 5-6 tane soğan ediyor. Onun kilosunu 20 liraya aldıktan sonra daha elektriği, suyu, çocukların eğitim masrafı, hijyen masrafları, ev kirası, doğalgazı, bunların hepsini bir araya getirdikten sonra yoksulluğa, açlığa mahkum ettiği ücretler, emekli maaşıyla, asgari ücretle, memur maaşıyla insanlar nasıl hayatlarını idame ettirsinler? Bir diğer konu da yine bu ilçelerimizde gezdiğimizde tarımla ilgili. Şimdi ülkenin hayat damarı, can damarı eğitim diyoruz. Çok önemli ama bir o kadar da önemli tarım politikaları. Şimdi biz iktidara geldikten sonra gerçekten önemli olarak bu beyannamenin içerisinde de var. Tarım politikalarında gerçekten çiftçi, köylüyü yaptığı işten hem keyif alacak hem de ekonomik anlamda dar boğazı getirmeyecek süreçler ve onlara çok ciddi destekler sunacağız. O da işte ilk tarlaya girmeden önce, çiftçi köylü tarlasına girmeden, sütünü sağmadan önce destek kredileri. Bu krediler neler? Destek primleri. İşte gübresiyle ilgili destek verilecek, mazotuyla ilgili destek verilecek, tohumuyla ilgili destek verilecek ve diğer destekler de ürün aldıktan 3 ay içerisinde. Yine elektrikle ilgili destek verilecek ve sulama politikaları. İşte bakıyorsunuz çok susuz bir kış geçirdik ve hemen kapıda ciddi anlamda susuzluk, bir kuraklık süreci bekleyecek. Yine tarım politikalarını buna göre düzenleyecek bir biz iktidar olduktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte ülkede eğitimde çocuklarımızın da bilimsel eğitime susamış çocuklarımızın da yüzü gülecek, ailelerimizin de, çiftçimizin de ve köylümüzün de yüzü güleceğine yürekten inanıyoruz.
Eğitim demişken aslında hem bir eğitimci olarak da fikrinizi almak isterim. Şu an gençlik ve Z kuşağı biraz karışık bir durumda. Seçim sonrasında nasıl görüyorsunuz? Hem eğitimi hem de bir neslin yetişme şeklini. Neler değişecektir sizce?
Ne yazık ki bir kayıp nesil oluşturduk. Yani hemen geçmişe döndüğümüzde ben zaten 4+4+4 süreciyle ciddi anlamda eğitimde bir tahribat başlatıldı. Ve çocuklar aslında eğitimden 4+4'ün formülü eğitimden uzaklaştırıldı. Biz iktidara geldiğimiz zaman eğitimi 1 yıl okul öncesi olmak üzere 5 yıl ilkokul, 4 yıl ortaokul ve 3 yıl lise eğitimi şeklinde bir eğitimi yeniden formülize edeceğiz. Ama bu zaman içerisinde çocuklarımız hem değişen sınav sistemleri. Akşamdan karar verildi, sabah evet, akşam LGS'ydi, sabah TEOG oldu.
Okullar açıldı.
4+4+4, 5 tane AKP'li milletvekili akşam otururken karar verdi. Sabah koskoca bir sistem değişti. Bakın eğitim sistemi, iktidarlar değişebilir ama ulusal eğitim, milli eğitim politikaları böyle akşamdan sabaha değişemez. Böyle köklü değişiklikler yapamazsınız. Bu ülkenin evlatlarının geleceğini hiç kimsenin karartmaya, yok etmeye hakkı yok. Böyle tablo olunca sınav sistemleri değişti. Her yıl bir sınav sistemi değişti. Her sınav sistemi şaibeli oldu. Çocuklarımızın aklı karıştı, ailelerimizin emekleri boşa düştü. Bu süreç içerisinde çocukların artık umudu ve gelecek güzel günlere dair hayalleri yok oldu. Yine burada gerçekten tüm bu sistemin çarpıklığına, zorluklarına rağmen eğitim çalışanları ve yine öğretmenlerimizin emekleri ve yüreğindeki meslek sevgisiyle çocuklarımızı elimizden kayıp gitmemesi için böyle sıkı sıkıya tutunmaya çalıştık ve sevgiyle açtığımız kucaklarımıza onları kabul ettik. Ama ciddi anlamda gençlere baktığımız zaman, şimdi gençlere bakıyorum, umutsuz. Hepsi kendini yurt dışına gitme hayali içerisinde, ülkesiyle ilgili umutları kalmamış. İşte biz bu umutları yeniden 14 Mayıs'tan sonraki sabah yeniden bu ülkede gençlerimiz için, çocuklarımız için umudu yeniden yeşerteceğiz.
İnşallah, ben de öyle umuyorum. Seçim süreciyle devam edebiliriz o zaman. Geçtiğimiz günlerde CHP Hukuk Komisyonu seçim güvenliği ile ilgili bir açıklama yaptı. Bunların detayları da var. Herkesin aklında da aynı soru var ya, bu seçimlerde yanlış bir şey olursa, ya yine aynı şeyler yaşanırsa diye. Hem bu noktada CHP'nin hem de Millet İttifakı'nın seçim güvenliğini sağlamak noktasında ne gibi çalışmaları olacak?
Evet, tabii ki her zaman söylüyoruz, sandıklara sahip çıkma kararlılığı sonuna kadar. Çünkü daha önce de yani bu iktidarın bütün sınav sistemlerinde olduğu gibi tüm sınavlarda, tüm seçimlerde her şeye şaibe karıştı ve insan aklını da karartıyor. Bununla ilgili çok bilgi kirliliği de yaşanıyor tabii. Ama bunlara mahal vermemek için mutlaka ve mutlaka Millet İttifakı olarak da Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler de sandık güvenliği için başından sonuna kadar görevli arkadaşlarımızla birlikte herkes kendi mahallesinde, kendi ilçesinde ve köyünde. Özellikle kırsalda bu çok karışıklıklar oluyor ve çok şaibeli olaylı. Sonuna kadar sandıklarımızın başında olacağız. Seçim sandıklar açılıp tek tek teslim edilene kadar, son ana kadar, o tutanaklar teslim edilene kadar mutlaka ve mutlaka başını bırakmayacağız. Hepimiz, tüm Türkiye, tüm Millet İttifakı ve Cumhuriyet Halk Partileri olarak başından sonuna, sabahına biz görevimizin başında olacağız.
Aslında son olarak şöyle bir şey sormak istiyorum. Eski bir köşe yazınızda hayır bir tercihtir demiştiniz. Bu benim ilgimi çekti. Ülkemiz sizce bu seçimde artık nelere hayır diyecek? Nelere hayır deme tercihini kullanacak, hakkını kullanacak?
Evet, hayır bir tercihtir. Ülkemiz nelere hayır diyecek? Tabii ki öncelikle adaletsizliğe hayır diyecek. Eşit ve adil bir toplum yaratmak için insanları ötekileştirmeye hayır diyecek. Nefrete hayır diyecek. Karanlığa hayır diyecek. Yoksulluğa hayır diyecek. İşsizliğe hayır diyecek. Her şey hayatımızın her alanına kadar giren baskıcı bir düzene karşı hayır diyecek. Gelecek güzel günler, bahar gelecek ülkemizin üzerinde ve bu ülkede yaşayan herkes, çocuğundan yaşlısına, gencinden kadınına, herkes mutlu, adil, eşit bir düzen içerisinde yaşamak için üzerimize bir kara büyü gibi çöken bu iktidara hayır diyecek.
İnşallah öyle olur. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da alabilirim. Böyle hani klasik seçim gündeminden gittik ama siz de bundan bahsetmek isterim derseniz mutlaka ona da yer verelim.
Tabii yani şimdi ülkemiz için gerçekten çok güzel günlere gebe günler olduğunu düşünüyorum. Çok sıcak bir gündem var. Herkes çok telaşta. Hem bir yandan umudu büyütüyoruz ama bir yandan da yaşadığımız zorluklar, güçlükler, felaketler, çok büyük felaketlerle işte geçtiğimiz deprem süreci içerisinde insanlarımızın, vatandaşlarımızın nasıl çaresiz bırakıldığını bu ülke herkes gördü. Dileriz bundan sonra bu insanlarımızı bir kaşık, bir yudum suya, bir çadıra, o kara günlerde, o zor günlerde, soğuk hava şartlarında insanları mahkum eden bu yapıya karşı birlik ve beraberlik içerisinde biz birbirimize inanalım, birbirimizin gücüne inanalım ve bu tablodan sıyrılalım ve güzel günler birlikte ve beraber kavuşalım diye umut ediyorum.
Umarım. <laughs> Çok teşekkür ediyorum tekrar geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum, bol şans.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim Aslı Hanım.
Eskişehir Haber 26'da bu akşamki canlı yayınımızı tamamladık. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.